Selamlar olsun buradan. Ben Murat. Benim de bir evladım var. Kız. on bir aylık daha. Anne baba demeye yeni başladı aslında. Bugün sabah uyandığımda, haberler açtığımda daha üç aylık bir evlat acısıyla gözlerimi açtım. dokuz ay karnında büyüten anne. dokuz ay büyüyor çocuk annenin karnında. Çocuk dünyaya geliyor. Günler, haftalar geçiyor. Ve üstelik üç ay oluyor. üç ay sonra, üç ay doldurduk, doldurduktan sonra baba tarafından ağlıyor diye döverek, şiddet uygulayarak küçücük üç aylık bebeği öldürüyor. Konuşacağım ama dilim var mı? Bir baba evladını ağlıyor diyerek vura vura, döve döve öldürür mü hiç? Vicdanı, merhametin yok muydu senin be? Cani vicdansız adam. Allah korkusu yok sende. Bunu biliyorum. O çocuğun o hali, o duruşu nasıl yaptın be? Nasıl yaptın? Hiç mi? Hiç mi Allah'tan korkmadın? Onu öldürürken, onu annesine sar, saracağın yerinde toprak sardı şu an onu. Annesi büyütecekti, saracaktı ama sen ne yaptın? Onu öldürdün, toprak sardı onu şu an. Vicdanın, merhametin yokmuş senin. Allah senin gibi kulları cehennem azabıyla yaşatsın. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum artık.